Sen de bir hata yapmışsın. E, bu da işte insan nasıl fark edemiyor? Dördüncü surenin yirmi beşinci ayetinin devamında da ehlinin izniyle evlenin ibaresi var. Ben tefsirlere baktım. Tefsirlerde demişler ki buradaki ehli ile kastedilen Rabbidir demişler. Yani köle sahibidir demişler. Ve herkes kalkmış orada ehli yazmasına rağmen, ki ehli ailesi demek, ona Rabbi yani sahibi yani efendisi, köle sahibi anlamı vermişler. Ve e, sen bu ayette yazının kölelik olmadığını fark etmene rağmen sen bile sahipleri diye bırakmışsın Edip. <laughs>
Saçmalamışım demek ki. Rezalet bir şey. <laughs> O hatayı yapmışım yani.
Evet.
Aa, ya. Neyse ben e, özür beyan ederim okurlardan. Maalesef e, o geleneksel belki paradigmanın e, şeyiyle, zihin şeyiyle, aceleciyle fark etmeden, tabii yani farkına varmadan sahiplerinin izniyle diye çevirmişim. Halbuki Kur'an'da köleciliğin olmadığını savunuyorum. Ee, yani çevirimde onları rahatlıkla görebilirsiniz. Yani bu gerçekten en kötü çevirim, yani çevirilerin arasında, yani sahiplerinin izniyle, ehlinin izniyle. Evet, çok güzel.